Selam dostlar. Şimdi Perre Antik Kenti'ndeyiz. Çok güzel bir yer burası. Şehrin arka sokakları. Adıyaman merkeze yakın bir yer. Hemen on beş kilometre. sekiz dakika on dakika falan sürüyor araçla. Çok güzel kaya mezarları var. Sunu yerleri var. Aşırı derecede güzel bir yer yapmışlar. Güzel bir kült bırakmışlar burada. Burada mezar odaları mevcut. Mezara çıkış basamaklarına, merdivenlerine kadar yapmışlar. Tek tek işlemişler. Şu anda su var. Karşıdan basamak yapmışlar, yukarı çıkıyor. Oradan arka tarafa geçiş var. Hatta şurada şöyle bir ince ayrıntı yapmışlar. Mesela ölüyü sunak, e, sunu yaptıkları yer şurada üst tarafta. Şurada da suyun geliş yönü izi mezar kapağından mezarın içerisine girmesi için yapmışlar. Burada dikkatimi çeken bir yer oldu dostlar. Farklı farklı sunu, sunu yerlere, çanaklara, ibadet yerleri yapılmış. Artı burada sunu çanağın yanında saklama yeri yapılmış. Şurası bir saklama gözü. Açılmış, daha sonradan dönem soygunu yemiş. Çok mükemmel şekilde buraları işlemişler. Ya buralar binlerce yıl önce bir sürü emek vererek yapmışlar. Karşı tarafta mesela basamak şeklinde diğer bölümlere geçiliyor. Şuraları şöyle gezelim, inceleyelim. Her zaman gelmiyoruz böyle bir yerlere. Adıyaman'a gelmişken, Nemrut'u gezmişken burayı da gezelim dedik. Burası kaya mezarı örneği. Dönem soygunu yemiş. Burada o kadar güzel bir basamak sistemi uygulamışlar ki çıkıp inmek için. Büyük bir şekilde bir basamak yapmışlar. Şuradan o şekilde. Bir de işte küçük yapmışlar. Minyatür. Artı yine şurada aynı şekilde basamak yapmışlar. Ama şöyle bir tane niş koymuşlar. Belli. Burada birden fazla kaya mezarı var. Karşı taraf yine kaya mezarı. Kaya mezarı alta doğru gömmüşler. O şekilde oval şekilde açmışlar. Üst tarafını düzlem yapmışlar. İç tarafına doğru oymuşlar. Alt tarafa doğru oraya gömmüşler ölülerini. Yani her alanı mezar alanı birçok şey değerlendirmişler.
Şuradan bile yukarı çıkmak için basamak sistemi yapmışlar. Yukarıya doğru ulaşmak için. Peki burayı niye yapmışlar? Şöyle bir bakalım. Şöyle geldiğim zaman buradan baktığımda buraya sunu yapmak için kullanmışlar. Alt tarafa su buradan dökülüyor. Delik var. Sunuyu buradan yapıyorlar. Akan su alt tarafa dökülüyor. Alt tarafta mezar var. Artık bir tane gömme mezar alanı. Burayı da bu şekilde bir mezar olarak değerlendirmişler. Şu şekilde yapmışlar. Kayayı kesmişler. Üst tarafını kapatmışlar. Şimdi burada şunu görüyorum. Yaşam alanlarında alt taraflarda mezar olarak kullanmışlar. Bunu şeyde de görüyoruz. Niğde Gümüşler Manastırı'nda da görüyoruz. Yürüme yollarının altına bile mezar yapmışlar. Şuradan bir tane mezar odasına girelim. Dümdüz bir şekilde kesmişler, işlemişler burayı. Kayayı dümdüz bir hale getirmişler. Yan tarafını yine kesmişler. Buranın kapalı olduğunu düşünürsek açılmış, şurası dümdüz bir şekilde kapalı. Bu bu şekilde kapı olarak görülmüyor. İçeriye bakalım. Oo. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı kişinin altı kişilik bir mezar odası burası. Bu şekilde altı kişilik bir mezar odası yapmışlar. Aile mezarı büyük ihtimal. Bakın basamakları tek tek işlemişler. Şu basamaklardan yukarı çıkalım. Karşı tarafta sanki mezar alan olarak değerlendirmek istemiştir veya da orada bir mezar var büyük ihtimal. Çünkü bir üstünde var. Orada değerlendirmiş olabilirler. Olma ihtimali de yüksek. Şurası da bambaşka bir yer. Mükemmel bir şekilde işlemişler. Kaya işçiliği var. Burada mükemmel bir koridor oluşturmuşlar. Buradan başka bir bölüme geçiş. Şuradan başka bir bölüme geçiş.
Şimdi dostlar burada kaya mezarı örneği var. Artı mezarda ölüye sunu yaptıktan sonra yapılan e, ibadet, anma var. Mezar belirti işareti vurmuşlar zaten oraya. Sunuyu oraya koyuyorlar. Tam şu bölgede ibadet ediyorlar. Tanrı'ya ibadet ediyorlar ölüleri için. Şimdi gelelim, burada kaç tane mezar var? Dış tarafta da belirtmiş bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane. on beş, on altı, on yedincisi de olabilir. Odalardaki mezar sayısını, içerideki ölü sedir sayısını saydığımda toplamda şurada on dört tane mezar gördüm. üç tane kapı. bir, iki, bir tane de şurada üç. on dört tane gördüm. Şurada bir tane daha mezar var ama orası buradan ayrı, bağımsız. Belki de keşfedilmemiştir. Şurası dikkatimi çekti. Çok küçük bir mezar. Muhtemelen burası bir çocuğa aitti. Çok küçük bir mezar yani. Küçük bir şekilde yapılmış. Şimdi farklı bir şey dikkatimi çekti dostlar. Şu gördüğümüz bir lahit kapağı şeklinde. Lahit kapağı. Buranın kapağı mıydı? Büyük ihtimal buranın kapağı. Burada çok değerli birisi büyük ihtimal yatıyordu. Mezarı. Artı farklı bir şey daha gördüm. Arka yüzdeki oda mezarını, oda mezarını ilk buldukları yer. Muhtemelen burası, daha sonra kapısını açmışlar karşı taraftan. Şimdi buradan keşfetmişler burayı. Zaten kendini belli ediyor. Niş şeklinde yapmışlar. Nişin tam orta kısmını yapmışlar. Üst taraftan da şu şekilde belli. Şuradan şöyle bir yuvarlak geliyor. Buradan açmışlar büyük ihtimal. Burayı keşfettikten sonra karşı kapıyı görmüşler. Karşı taraf kapıyı kırıp açmışlar. Dönem soygunu yediği dönemlerde. Şimdi dostlar güzel bir yer yakaladım. Şimdi şurası suyun yapıldığı yer. Buraya suyu doldurursunuz. Su şuradan şöyle gelir. Şu çizgiden akmaya devam eder. Şu bölgeye gelir. Burada toplanır. Toplandıktan sonra Şuradaki gördüğünüz kısımdan ölünün bulunduğu yere, yani mezar odasına doğru gider. Yalnız şimdi orayı inceleyeceğim. Şimdi şuradan akan su aşağı gelir. Mezar odasını bulur. Yalnız burada bir tane kapı yok. Mezar odası yok. Keşfedilmemiş bir yer olduğunu düşünüyorum. Şimdi şu yan taraftaki mezar odasına bakalım. O tarafa doğru gidecek mi? Buradaki kapı o tarafa gidiyor mu? Oraya gitmiyorsa orada bir tane mezar odası var. Burada bir tane cam fanusun içine burada şey yapmışlar. Hatta bir, iki, üç tane e, örneklendirme yapmışlar. İnsan kemiği falan koymuşlar buraya. İskelet. Yani bir mezar odası. İkinci. Arkada bir tane daha var. Mezar bir. Mezar iki hemen arkasında bir tane daha var. Şurada bir tane var. Üç. Sunu, e, değerli, ölünün değerli eşyalarının konulduğu yer. Bölüm bir ve bölüm iki. Yalnız dediğim gibi yan taraftaki odaya buradan geçiş yok. Çünkü size şöyle anlatayım ben. Bakın. Aynı sistem burada da uygulanmış. Ee, sunu yapıldıktan sonra suyun akıp geleceği yer şurası. Buradan akar, mezar kapısına gelir. Ya mezar kapısına içine gireceğine inanılır. Ona göre yön verilir. Ve burada mezar kapısını belirtmiş. Ha, bu yan tarafa geldiğim zaman burada suyun aktığı yer yine mezar kapısına gelmiş ama burası keşfedilmemiş. Keşfedilmeyi bekleyen bir tane mezar. Perre Antik Kenti de arkeolojik kazıların devam ettiği bir yer. Üstü kapalı olan yerler var. Çalışmaların devam ettiği yerler, üstü açık olan yerler var. Yani çok güzel bir yer. Şöyle göstereyim ben size. Arkeolojik kazının devam ettiği alan şurası. Karşı tarafta yine tam şu bölge yolun kenarında. Tabelanın yan tarafı kazının devam ettiği yer. Mavi branda ve beyaz brandaların çekildiği yerler üstü kapatılmış yerler.
Şu an üstünü tahtayla kapatmışlar. İç taraftan bir çalışma var acaba? Bilemedim. Çok güzel bir yer burası. Perre Antik Kenti. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Yani buralar keşfedilmiş olan yerler. Keşfedilmemiş daha bir sürü yer olduğunu düşünüyorum ara kısımlarda. Perre Antik Kenti'nden de bu kadar. Adıyaman'ı gezdik. Nemrut'a çıktık. Çok güzel bir yer. Gelip görmenizi tavsiye edebileceğim yerlerden birisi. Ama şu anda gezdiğim yerler içerisinde hiçbir Göbekli Tepe'nin yerini tutmaz. Göbekli Tepe bambaşka bir yer. Gideceğiniz ilk yerlerden birisi Göbekli Tepe olsun derim yani. Ne Nemrut, ne Mısır piramitleri Göbekli Tepe gibi olamaz. Bu düşüncedeyim. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.